Şartlarda ağaç çok güçlü görünüyor.
Başlayabiliriz, evet.
Ama arbequina olduğu için çatallamaya izin vermiyorduk. Bakın burada ağacın yarı ömrünü alan bir tane dalı çıkarıyoruz. Bakın bu bir. Normalde bir tane daha ağaç varmış burada. Bu ağacı kaldırdık. Yine aynı şekilde yine birkaç tane çatala döndürmüş. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane makas attım. Sadece çatalları alabilmek için. Kaldırdığımda ağacın tek bir tane şekli kaldı. Bu saatten sonra şu bunun lideri. Lider olan. Şurada liderle birlikte gelişenler dallar. Şunlar yine yan dallar olacak tabii bunun. Bunların liderlikle alakası yok. Bunlar yatacaklar. Bunlar bu şekli alırlar. Onun için kesmiyorum onları da. Ve içeriden dik gelişebilecek olanlarsa birkaç tane dik gelişecek olana makas attıktan sonra işi bitiriyoruz. Bu kadar.